Herkese selamlar arkadaşlar. Atlas Gaming'in ilk bölümünde sizlerle birlikteyiz ve bu bölümde ve büyük ihtimalle bundan sonraki bölümlerde Bahadır bize eşlik edecek. Bahadır hoş geldin.
Hoş bulduk.
Müsaadenle kendini kısaca tanıt demeyeceğim, seni kısaca tanıtacağım. <laughs> Nasıl heyecanlandı?
Buyurun. Ama tabii ya bir geri bırakıyor.
<laughs> Nasıl heyecan? <laughs> Arkadaşlar Bahadır şu anda İstiklal Üniversitesi'nde mütercim tercümanlık 3. sınıf öğrencisi olarak görev almakta.
<laughs> Tabii.
Aynı zamanda kendisi benim liseden arkadaşım. Ne yazık ki 7 yılın üstünde bir arkadaşlığa sahibiz ve kendisi de sağ olsun oyun alanında beni bugünlere getiren insan olduğunu söyleyebiliriz zannımca.
Hı hı. Estağfurullah abi.
Şimdi Bahadır, bugün burada olmamızın iki sebebi var. Hangisinden başlayalım?
Abi burada olmamızın ilk sebebinden başlayabiliriz.
İlk sebebi hangisi Bahadır?
İlk konumuz CS2. CS2 abi gerçekten konuşulması gereken, üstüne yorum yapılması gereken bir konu olduğunu düşünüyorum. Özellikle çıkmasının belki de en büyük sebebinin başka oyunların kendi pazarına giriyor olmasından kaynaklanmasıyla alakalı üzerine konuşulması gerektiğini düşündüğümüz bir konu.
<laughs> Birazdan da sanırım bakanlık açıklaması yapacaksın.
Bugün de tabii hemen geldi. Bir dakika.
<laughs>
İptal falan.
Ama şimdi CS2'den önce izninle ben başımızdan geçen seni Valorant batağına çekişimle ilgili o kutsal hikayeyi anlatmak isterim.
Evet abi. Ama ondan önce ne yapsın?
Bir reklam arası böyle.
Bir reklam, bir like alsınlar.
Bir like. Yani ben bu adamı arkadaşlar bu kadar Valorant'a başlatmışım, etmişim.
Kanalda. Evet.
Bir like'ınızı alırım bu arada.
Bir like abi, bir yorum.
Yorum kısmına geleceğiz birazdan çünkü seninle çok büyük kavga edeceğiz.
Efendim yorum.
Şimdi konumuza dönelim.
Evet.
CS2. CS2'den önce Valorant, Valorant'tan önce CSGO. Şimdi arkadaşlar bizim hayat hikayemiz biraz şöyle gelişti.
Evet abi.
Baktım ki Bahadır CSGO oynuyor ve çok kötü. El atmak istedim duruma. Bahadır'la beraber CSGO oynuyoruz ama nasıl oynuyoruz? Yani konuşmadan anlaşıyoruz artık. Yani koklayarak anlaşabiliyoruz böyle ama <sniffs> yapıyorum böyle anlıyorum nereye smoke atacak, ne yapacak artık çözebiliyorum yani. Telepatiyle oynuyoruz adamla. Her şey çok güzel.
Hı hı.
İşte bir oyun, iki oyun falan. Sonra abi bir baktım CSGO hiçbir şey yapmıyor. Yani şu şekilde hiçbir şey yapmıyor. Şey böyle arkadaşlar oyun alın hadi.
Ya şun şöyle bir mantığı vardı özellikle Valve'ın. Adam diyor ki ya diyor ben diyor daha önce ne yapmışım? Half-Life. Half-Life 2. Ne yapıyor? Hikayeli oyunlar bunları sunuyor. Bir daha ne güncelleme var ne başka bir şey var. Yenilik getireyim. Öyle bir derdi olmamış daha önce. Normal olarak 1.6'da da öyle bir derdi yoktu biliyorsun. Oynanıyordu, satın alınıyordu, satıyordu. Turnuvalar oluyordu. Normal olarak Go'da da böyle yapmaya başladı. Normal olarak kimse de sesini çıkaramıyordu açıkçası. Yani sonuçta bunun bir rakibi yok.
Durum orada biraz şöyle gelişti. Gabe abimiz biliyorsun dolar işaretlerini çok seven bir adam. Adam zaten Steam'den parayı bir kere kaldırıyor. İkincisi zaten CSGO'da kasalardır, skinlerdir.
Doğru.
Zaten hani ortalık yanıyor.
Ya canım çok büyük para kaldırdı.
Bunu bozmayacak bir ortamda hani şey sözü vardır ya, bozulmadıysa niye tamir edesin ki? Velhasıl kelam adamlar zaten paralarına bakıyor. Ama bak, okeyim ben bir noktaya kadar okeyim hani yani adamlar kazansın paralarını. Ta ki Ta ki Dust 2 mid. T-Base Dust 2 mid.
Ne, evet.
Abi ben oyunlarda çoğu arkadaşın karaktersizce diye tabir ettiği oynanış şekilleriyle oynamayı çok severim. Biliyorsun Valorant'ta attığım lurklerdir.
Evet abi.
CSGO'da oto almamdır. Valorant'ta Odin'imdir.
Arkalamalar.
Arkalamalarımdır. Hani bunlarla meşhur bir oyuncuyum ben.
Tabii.
Abi stratejik. Yani bak bunu insanlar bilmez, stratejidir bu. Dust 2 kapandı o mid tarafı. Ben de bitti. Ve biliyorsun o zaman ben dedim ki hadi Allah'a emanet, Valorant'a geçtim. Benim Valorant'a geçiş hikayem bu.
Hatırlamayan arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar olabilir bu arada yeni başlamış oyuna. Arkadaşlar daha önce City tarafından, Dust 2 map'inde City tarafından biliyorsunuz orada bir kapı var, mid'deki kapı. Oradan bakabiliyordunuz. Daha sonra o görüş açısını kapattılar başka bir şekilde. Bu sefer insanlar orayı göremez oldular ve bu normalde mantık şuydu, oradaki mantık. B'ye kaç kişi gitti, A'da kaç kişi kaldı, bu şekilde sayıyordunuz. Ha, varsayalım B'de 2 kişi var. Ha, rush'la, B'ye rush'la ya da işte A'da bir kişi kaldı. Rushlıyorsunuz ya da kapıdan adam vurma çok meşhurdu.
Bu hem T için hem City için aslında avantajlı bir durumdu.
Normal olarak
İki taraf da kullanıyordu bunu yani.
tabii. Ama normalde sitelerin mahrumiyeti iki kapı arasındaydı. Anladın mı? Adam nereye gittiğini herkes biliyor.
Ya güzel söz. Güzel söz.
Güzel söz. Ben buldum.
Bunu yaz.
Ha.
Mehmet Can Alıç. Neyse, Valorant'a geçme hikayemiz bu şekilde.
Upload hızları.
Bu bir.
Evet, bundan rahatsız oldu Mehmet. Daha sonra dedi ki abi ben gidiyorum, Valorant diye bir oyun varmış. Ben dedim ki abi ne Valorant'ı, devam CS. Daha sonra Mehmet tabii ki satış koydu.
Satış. Satış.
Yapmadığı şey değildir.
Mesleğim bu.
Satış tabii satış olduğu için mesleği de ondan alakalı.
Tabii tabii. Tabii.
Normal olarak gitti. Biz CSGO'da biraz daha devam ettik. Daha sonra biz sürekli Duo girdiğimiz için insanlar alışıyor bir süre sonra arkadaşlar.
<laughs> Abi yapma ya, yapma.
Yani bırakamıyorsunuz. Normal olarak o CS <laughs>
Şu an insanların yaralarını deşiyoruz yani. Yanlışlıkla adamları eğlendirelim derken böyle aşk acılarını falan hatırlattık.
değil mi, değil mi, değil mi?
<laughs>
Abi.
Bahadır'ın Valorant'a geçiş hikayesi gelsin.
Evet. Bizim Valorant'a geçiş hikayemiz de şu şekilde oldu. Biliyorsunuz sürekli Duo girdiğimiz için anlattığımız gibi. Tek başıma da girmez oldum CS. Normal olarak dedik ki bari Valorant'ı deneyelim. Denedik ve CS'den bırakmadık ama ciddi bir uzaklaşma, ciddi bir soğuma evresi geçirildi. Bizimki de bu şekilde.
Küçük bir parantez açacağım bu arada buraya. Ben Bahadır'dan önce başladım ki güzel de önce başladım yani. Valorant'a benim ısınma sürecim vardı.
Evet, ben çünkü bayağı bir direndim.
Tabii. Bahadır çok zorladı hani. Aman hani belki bir update gelir bak, mid'i açarlar, oyuncuları düşünüyordur Gabe abi belki falan. Bahadır çok bekledi. Sonunda sağ olsun geldi.
Ama biraz da bizde şöyle bir durum da vardı. Ben Valorant'a karşı ciddi bir mesafeliydim. Ben ön yargılı bir adam.
Arkadaşlar bu arada <laughs> bazı alanlarda biz kesmemiz gerekiyor.
I come back.
Çünkü dediğim gibi 7 yıllık arkadaşlık. Hani Bahadır hı diyor, ben gülmeye başlıyorum.
Evet. He?
<laughs> Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz çoğu FPS oyununun kendine has atış mekanikleri var. İşte spray patternları var. Silahların farklı özellikleri var. O yüzden Bahadır Valorant'a geçtiği zaman bir tökezledi doğal olarak. Ama Bahadır'ın CSGO'da toplam nereden baksanız 2600 saate yakın bir zamanı var. Arkadaşlar ilk hesapta küfürden ban yedi.
Estağfurullah abi.
<laughs>
Ya yarın duruyor hala. <laughs> Buraya paylaşırız bu arada, koyarız buraya.
İşte böyle ban yemiş gerçekten küfürden.
Ne başım baktı falan böyle giremiyor.
<laughs> Abi ne ara yedim ben.
Yani Bahadır çok daha uzun bir oynanış süresi olduğu için hani bir FPS mekaniğine benden daha alışkın.
Aa falan.
Ben çok hardcore single player Call of Duty'ciyim bu arada.
Evet, sen single player'cısın, o yüzden oradan giriyor aslında.
Hı hı. Çünkü abi easy mode alıp oynayabiliyorum yani. Akıl sağlığım yerinde kalıyor.
Peki abi bizimle Call of Duty saatini paylaşmak ister misin? Kaç saat oynadığını?
Abi ben crack oynadım.
<laughs> Biliyorum, oyun için sordum.
Şimdi biraz daha konuları topla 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 topla. Bizim böyle bir Valorant'a geçiş hikayemiz var. Ama neden Valve bir anda yeni update getirdi? Çünkü Valorant Valve'ın tahtını ne yaptı?
Salladı abi. Ciddi bir sallayış yaşadı yani, titretti. Normal olarak CS'nin yapması gerekeni ben çok çok daha geç yaptığını düşünüyorum bu arada. Ben bir CS2 beklemiyordum. Tabi bu arada net 2 yıldır böyle bir söylenti var. Sürekli aha geliyormuş, aha gelecekmiş falan filan ama çok net belli olan bir sızıntı yoktu. Daha sonra ciddi sızıntılar olmaya başladı. Yaklaşık bir 2-3 hafta önce falan Valve duyurdu.
Peki Bahadır, yeni update'te seni en çok heyecanlandıran şey ne? Benimki çünkü renkli smoke'lar.
Rengarenk smoke istiyor sevgili Mehmetcan. Fakat öyle bir şey olmaz. %99,9.
Tabii doğrulanmayan bir şey.
Ha şu var, şunu biliyoruz. Tabii şunu biliyoruz. İki renk olacak. CT'nin kullandığı mavi renkli smoke, daha mavimsi diyelim. Aynı şekilde T'nin kullandığı daha kahverengimsi smoke olacak. Hangi takımın attığı smoke, hangi takımın attığını bilebileceğiz. Ama Mehmet bunu bazı işte gördüğü kaynaklarda daha farklı renklerde olacağını görmüş.
Eklerim buraya videoyu.
Umarım olur bu. Gerçi umarım olmaz. Bak hemen nasıl?
<laughs> Bahadır'ın karar <laughs> süreci Bahadır'ın saniyeleri.
Fikir değişti. Kararlılığım bu kadardır abi.
Burada yani aynı fikirde olduğumuzu düşünüyorum. Tüm oyuncular için en fazla oynanışı etkileyecek şey smoke'lar. Gerçekten ben bunu olduğunu düşünüyorum. Çünkü birazdan bahsedeceğimiz bir tick rate konusu da var ama bir profesyonel oyuncu kadar değilseniz bu çok etkilemeyecek sizi. Ama smoke mekanikleri öyle bir hale geliyor ki birincisi smoke atıyorsun. Attığın smoke'un içine bir el bombası atıyorsun. Smoke bir iki saniyede açılıyor. Rushlarken çok güzel.
Hı hı.
Bunu hem iki tarafta kullanabilir birbirine karşı. Çünkü diyelim ki adamlar attı smoke, rushlıyorlar. İşte karşı taraf ortaya bir el bombası atıp smoke açıp tam rushlarken tarayabilirdi. Ben Negev oynayan bir insanım mesela yani.
Aynen.
Şimdi bazı detayların verilmesi gerek.
Hı hı. Tabii.
Bence en önemli update burada mekaniği ekleyecek bu olur diye düşünüyorum.
Evet doğru. Bence taktiği de çok etkileyecek bir şey var. Burada update var. Normal olarak taktik de çok değişecek abi. İkinci önemli update de aslında tick rate özelliği. Biliyorsunuz yıllardır Valve CSGO'ya 64 olarak oynattı. Fakat bununla beraber normalde oyuncuların istediği 128'di. Ama ne oldu? Tick'i tamamen kaldıracak bir yeni bir teknolojiye girdi. Zaten o sen bu videoyu koyarsın.
Alın ulan dediler.
He?
Alın oğlum.
Al lan size, al size tick dediler.
Alın size tik.
Ona özel bir ismi var. Onu da buraya koyarsın. Tickless olması lazım. Ben de öyle hatırlıyorum ama bunu koymuşlar. Çok güzel, çok kaliteli. Satmaya çalışıyor değil mi?
<laughs> Arkadaşlar Valve'ın satış temsilcisi.
<laughs> Müthiş oldu.
Abi bir tik sistemi yapmışız var ya, ağlarsınız ya.
Muah!
Şimdi kısa parantez, tik ne?
Abi tick olayı şu. Zaten buraya dediğim gibi videoları koyuyorsun ama anlamayan arkadaşlar için normalde şu arkadaşlar. Mouse'a bastığınız anda biliyorsunuz merminin, evet, bak şimdi bak.
Adam mouse altına sığıyor. Bak bastım.
Bastım gitti falan.
<laughs> Git. <laughs>
Mantık bu. Bastığınız zaman anında o adamdan vurduğunuz anda kan çıkması lazım. Fakat daha önce böyle bir teknoloji yoktu.
Sıraya alıyor.
Daha doğrusu kullanmıyor. Tabii sırayı alıyordu. Mesela şöyle bir örnek verelim. Siz bir saniyelik bir süreniz var. Hani her saniyede bir oyun sizin dediğiniz hareketi yapacak. Fakat mesela siz saniyenin başında yaptığınız zaman onu saniye dolana kadar onu bekliyor.
<laughs>
Böyle böyle bekliyor. Saniye dolana kadar onu bekliyor. Ne olmuş oluyor Mehmet? Sen aslında burada sıktın ama gitmiyor. Diğer adam da tam buradayken sıkıyor. Onunki daha hızlı gerçekleşiyor. Tamam mı? Aslında sizin ikinizinki aynı anda oluyor. O erken basmasına rağmen. Normal olarak da bu oyun içinde farklılıklara neden oluyordu. Ne oluyor? 28 bit ne istiyor? 28 tik ne istiyor insanlar? Daha kısa olacak süre.
128.
Daha hızlı. 128 özür dilerim. Ne olacak? Daha hızlı olacak. Bu sefer adam diyor ki ben onu bitirdim kardeşim. Ne zaman basarsan o zaman gidecek diyor.
Bunun yanı sıra işte insanların skinleri hala kalacak. Bu güzel bir haber. Yani oradan yana sıkıntımız yok.
Tabii o çok önemli.
Şimdi konuyu hafifçe toparlayacak olursak Bahadır. Bu update haberi Valorant için ne anlama geliyor?
Hı hı. Abi Valorant için bence şu anlama geliyor. Aslında Valorant için pek bir anlama gelmiyor. Şu olur bu arada. İnsanlar CSGO'dan Valorant'a geçen büyük bir tayfı var. Tamam mı? Normal olarak tabii senle ben de aynı şekilde mutlaka geldiği zaman CS'ye, CS2'ye garanti bir şans vereceğiz yani.
Ben indirdim şimdiden.
Ciddi bir şans verilecek. Tabii sen indirdin.
Çünkü biliyorsun denedik yani yok aim falan kalmamış.
Ben zaten hiç silmemiştim. Doğru canım, ben de aynı o şekilde. Yani ben girdim. Görmen lazım. Yani ne kadar ayıp dersin. Yeter artık.
Yani <laughs> dalga geçecek yer çıkmasın diye.
Bırak bu oyunu falan dersin ya. Dalga geçersin. Ha şu var. Hala Ruslar var. Mesela Valorant'ta ona alışmışım, tamam mı?
Abi bu nasıl bir ırkçılık? Hala Ruslar var oyunda.
Yeter artık ya. Oğlum CSGO bak, bu videoyu CSGO izleyen adamlar oynuyor falan. <laughs> CS'den Valorant'a geçti, tamam mı? Müthiş bir iletişim kurma becerisi ediniyorsun. Tamam mı? Türklerle. Çünkü Türk sunucusu var biliyorsun. Sürekli Türk geliyor ve Türklerle konuşabiliyorsun. Daha rahat iletişim kuruyorsun. Daha iyi taktik yapıyorsun ama Ruslarla geldiği zaman biliyorsunuz CSGO'nun müthiş bir Rus kullanıcısı var. Normal olarak da sürekli Rusların geldiğini hepimiz şahit oluyoruz. Yani herhangi bir CSGO oynayan oyuncu bunu yalanlamayacaktır yani. Sürekli Ruslarla oynuyorsun. Rusça öğrenme garantili bir oyun. Normal olarak burada şöyle bir durum gerçekleşmiş oluyor. Tekrar CS'ye gittiğim zaman da bir baktım herkes Rus. Yine Rus. Hani tekrar bir iletişim kurmada bir problem yaşadım yani. Adama diyorum ki kardeşim git şuraya. Ruski Ruski Ruski. Şimdi ben nasıl burada iletişim kurabilirim ki? Hani burada aslında böyle bir ciddi bir açık da var. Biz bunu hiç konuşulmuyor. Hiçbir zaman şey yapılmıyor ama mutlaka Türkiye sunucusunun gelmesi gerekiyor. Büyük bir oyuncu kitlesi var burada. Bakın Riot'un yaptığı en büyük artılardan Türk oyuncusuna verdiği, saygı gösterdiğini ya da işte onu değerli olduğunu hissettirdiği bir konu da sunucu mevzusu. Sunucusunu adam gelir gelmez oyun daha başlamadan kurdu. Ben sürekli İstanbul sunucusuna oynuyorum. Bu büyük bir hizmet. CS ama yine bak hala aynı şeye geri dönüyoruz. CSGO oyuncu konusunda değer vermiyor Valve.
Ya burada da şöyle bir durum var. Hani senin için söyleyeceğim. Могу говорить русский язык, тогда тебе нужно учить, как говорить русский язык.
Evet. Profesyonel CSGO oyuncusu.
Tabii arkadaşlar yani ben boşuna Rusça öğrenmedim.
İşte abi böyle bir durum var maalesef ya. Yani bunun da mutlaka değiştirmesi gerekiyor ama kesinlikle öyle bir şey adım alacağını beklemeyin. Öyle bir şey olmayacak. Onu söyleyeyim yani. Kesinlikle kurmaz. Öyle bir parayı Türkiye'ye bağlamaz.
Ya zaten ilerleyen bölümlerde hani şeyi de konuşacağız. Bu aralar neyse ki mutluyum bu durumdan. Hem LinkedIn'de olsun, Twitter'da olsun oyunların Türkçe yerelleştirilmesi konusundaki eksiklik şu an tekrar tartışılmaya başladı.
Hı hı.
Hani insanlar dedi ne oluyor? Çünkü bir bakıyorsun mesela 19 dile yerelleştirmişler adam. Yani en az konuşulan dillere bile gitmişler. Türkçe hala yok arada. Hani bu konuyla ilgili de zaten Bahadır'la yine bir ayrıyeten görüşeceğiz. Burada paylaşacağız.
Tabii ya, burada bambaşka şeyler giriyor ortaya da.
Hani orada işte farklı durumlar var. Onları da sizle paylaşacağız ama şimdi toparlamak gerekirse CS2 update'i bu yazın başında bizlerle olacak.
Tabii.
O zamana kadar biz Valorant'tan devam.
Evet. Hı.
Oynamak isteyenler yorumlara bu arada lütfen kullanıcı adlarınızı bırakın ki beraber sinir olalım. Ben tek başına sinir olmayı sevmiyorum çünkü.
Evet.
Şimdi tabii arkadaşlar bence görmek istemezsiniz.
Gerçek yüzünü görürsünüz o zaman işte Mehmetcan.
Geç. İkinci konumuz. Şimdi arkadaşlar BAFTA'da geçtiğimiz günlerde bir oyun ödülü yapıldı.
Hı hı.
2023 oyun ödülleri yapıldı. Şimdi oyun ödülleri yıl içerisinde direkt işte Game of the Year ödülüne falan filan girecek olursak bizim zaten Bahadır'la tartıştığımız bir konu. Öncelikle şunu belirtmek isterim. İkimiz de God of War'cuyuz arkadaşlar. Ama Bahadır bilir, kanımla, iliğimle, canımla Souls-like'ı hiç sevmeyen bir insanım.
Evet.
Hiç sevmem.
Hı hı.
Ama Bahadır'la biz daha önceden de tartıştık. İşte abi God of War mu almalıydı, Elden Ring mi almalıydı? Bu tartışmaları yaşarken bir anda adamlar hiç beklemediğimiz bir oyuna yılın ödülü verdiler.
Vampire Survivors.
Hani biz diyoruz ki Elden Ring mi, God of War mu, Vampire Survivor çıktı.
Doğru söylüyorsun.
Yani ben zaten yılın oyunu ödüllerine tepki gösteriyorum. Çünkü kanaatimce hani linç yiyeceksem orada ben yiyeyim en azından. Bahadır'ı daha linçlemeyi falan çok şey değil.
Tabii.
Linç kültürü yok.
Lütfen.
Bahadır'ı linçlemeyin arkadaşlar.
Ya aslında biz linçi de yedik Mehmet Bey'in kralına. Ha?
Yani şimdi çok geçmiş zaman şeylerini açmak istemiyorum.
Zamanında. Tabii tabii. Beni araştıran arkadaşlar.
Bahadır'ın yediği linçleri görür.
<laughs> Beni tabii tabii tabii. O yüzden çok araştırmanızı tavsiye etmiyorum bu arada.
Şimdi ne düşünüyorsun Bahadır bu oyunun yılın oyunu ödülü almasını BAFTA tarafından?
Abi bu oyunun aslında yılın oyunu olması konusu bir kere platformları çok geniş, tamam mı?
Tartışma çok yüksek. Bak Bahadır makale yazar gibi şey yapıyor işte. 500 kelimeyi doldurmaya çalışıyor. Bahadır BAFTA'da Vampire Survivor neden ödül aldı?
Şimdi bunun olması gereken şey şu aslında. Falan diye.
Şey böyle ChatGPT gibi metin yazıyor. Vampire Survivor'ın yılın oyunu ödülünü almasının sebepleri şu şekilde gerekçelendirilebilir falan.
Aslında
Komikti ya.
ya olay şu.
Komikti yani.
Benim <laughs> güldün lan aslında, çok şey yapma sen, üzülme.
O espri boşa gitmesin. <laughs> Eyvallah.
Ya buradaki durum şu diye düşünüyorum ben. Aslında bir sebebi yok. Biliyorsun oyunun piyasaya sürme tarihi 2021 bu arada. 2020 Mart. Tabii tam şu, hatta şu an 31 Mart'ta sürmüşler. Tam 2 yıl olmuş. Ve ben şunu düşünüyorum. Oyunun hani bazı oyunlar var. Hani bizim hiç haberimiz yok oyundan, tamam mı? Özellikle mesela Souls benzeri oyunlar da Türkiye'ye çok yeni yeni geliyor. Aslında Türkiye'de böyle bir oyuncu kitlesi yoktu yani. Çok yeni bir sektör, yeni bir alan.
Ben burada şunu demek istiyorum Bahadır. Elden Ring mi God of War mu?
Abi burada verilmesi gereken oyun özellikle
Uzatma cevabı. Elden Ring mi God of War mu?
abi God of War ya.
Arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. <laughs> Ya şimdi ben God of War severim.
Arkadaşlığımı bitiriyorum falan diye tuşa basıyor.
Ben God of War severim. Arkadaşlar biz Bahadır'la bu yüzden kanlı bıçaklı olduk bu arada. Bahadır bana bıçak falan çekti.
Evet doğru, ben jet oldum.
Evet.
Bıçak fırlattım daha önce.
Öyle şeyler yaşandı. O yüzden sizden ricam bunu bir oylamaya sunacağız. Bir haftada kendimize süre vereceğiz. Elden Ring mi God of War mu?
Hı hı.
Bak yine diyorum arkadaşlar. Ben Souls-like sevmem. Ama Elden Ring'in neden ödül aldığını anlayabiliyorum.
Buradan şunu kınamak istiyorum bu arada. Buradan Enis Kirazoğlu'nu kınıyorum. Kesinlikle kabul edilebilecek bir sonuç değildi o. Kendine sorsan kendi de sevmez bu arada.
Enis abi bu sırada şey diyor. Enis abi ben ne alakalı?
<laughs> Oğlum kendi video çekiyor biliyorsun. İzlemişsindir mutlaka. En iyi 2022'nin en iyi oyunları diye video çekiyor abi. Bir oylama yapmış tabii, o da bambaşka bir şey ama oylama yapıyor. Sürekli birbiriyle kıyaslanan oyunlar. En sonda Elden Ring'de yine God of War çıkıyor ve God of War'u kaybediyor. Elden Ring kazanıyor yani.
Bunu anlayabiliyorum. Ben bunun sebeplerini anlayabiliyorum. God of War'u çok daha seven bir insanım. Film gibi izlerim. PlayStation'ım yok. O yüzden izliyorum. Arkadaşlar PlayStation dövmem var bu arada ama PlayStation'ım yok. Bu da ayrı bir mevzu. Yani neden Elden Ring'in aldığını anlayabiliyorum. Ama abi bir yanda Elden Ring, bir yanda God of War. Bizim ödül beklediğimiz iki oyun var. Baktım Vampire Survivors.
Evet.
Buradan ben BAFTA'yı kınıyorum. Enis Kirazoğlu'nu da kınadık. Var mı kınayacağım?
<laughs> Can Sungur falan diye böyle durduk yere.
Liste var mı? Ay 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 ay. Ben Can abiyi seviyorum. Adamla röportajım var benim kanalda. Yapma öyle şeyler.
Ben de seviyorum oğlum. Bana selamı var ya.
Ben söylettim onu, neyse.
O videoyu koyarsın buraya.
Yok. Koyuyor değil mi gene de? <laughs> Kıymetli Bahadır, bak yanında kim var?
Bahadır selamlar. İyi bak kendine.
Evet, şimdi arkadaşlar sonuç olarak buradan Valorant'a başarılar diliyoruz. CS2 çıktığı zaman deneyeceğiz. Mutlaka zaten burada videolarını paylaşmış oluruz.
Evet.
Onun haricinde BAFTA ödüllerini kabul etmiyorum. Enis Kirazoğlu'nu kınıyoruz.
Evet, BAFTA ödüllerini ben de çok doğru olduğunu düşünmüyorum. En sonunun daha Enis olurdu.
Bu arada Enis abi şakası. Hani Enis oğlu. <laughs> Evet arkadaşlar, Bahadır'la daha fazla patlamadan biz artık yavaştan müsaadenizi istiyoruz.
Evet.
Sizin iki ricamız var. Bir, yorumlarda Elden Ring vs God of War kapışması. Yani ben buraya bir haftalık bir zaman veriyorum.
Hayır abi. Elden Ring, God of War, Vampire Survivors.
Vampire Survivors gelen 5 insandan fazla olursa, bak yemin ediyorum sana, bak yaz bunu notlara. Eğer ki yorumlarda Vampire Survival diyen 5'ten fazla insan olursa aralarından seçeceğim abi, 3 tanesine vereceğim oyunu. Yaz bunu bak.
Abi ben şunu söyleyeyim.
Ya bunu yazdın mı şuraya? Yazdın mı?
Onu yazdım. Üstüne şunu söylüyorum. Vampire Survivors bilen iki kişi çıktığı zaman ben senin dediğin şeyi yapacağım.
Ben de yapıyorum. O zaman aslında biz yorumlarda eğer ki arkadaşlar bu arada bakın hani sırf oyun almak için tercihiniz buymuş gibi göstermeyin. Ben size yine alırım. Yorumlara bir bunu belirtin. İki, Valorant kullanıcı adlarınızı atın ki beraber Valorant oynayabilelim.
Evet bu arada. Çok güzel olur. Mutlaka bir gün bir yayında, tamam mı, böyle bizim takipçilerimizden, abonelerimizden toplayıp 10 numara bir şey yapalım.
5'e 5.
Hatta bir gün turnuva da yapalım oğlum.
Yapalım, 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 yaparız.
Bugün patlıyorum ya.
Evet arkadaşlar, Bahadır'ın patlama gününe denk geldiniz.
Turnuva çok güzel olur.
Daha fazla...
Tabii bu son dakika, bu dakikada.
Evet arkadaşlar, biz yavaştan kaçalım çünkü Bahadır videonun başında beyazdı.
Evet, bu videoyu bitiremeyeceğim muhtemelen.
Kahkaha attı, şimdi çocuk kırmızı oldu şu anda. O yüzden biz yavaştan müsaadenizi istiyoruz. Önümüzdeki bölümleri heyecanla bekliyoruz çünkü Bahadır'la bu sohbet ortamı mükemmel. O yüzden sizi seviyoruz. Esenlikler O7.
Bu arada abi şeyde video başladı mesela, tamam mı? Adım adım suratıma bak. Her böyle şeyde daha kırmızıyım. Onu fark ediyorum. Yani daha <laughs> gülmekten kızardım.
<laughs>
Aa. Amanın abone olun.